Evet, yağmurlu bir gün. Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugün uzun yol vlogu yapacağız sizinle. Şu an saatlerimiz altı buçuk. Antalya'dan hareket ettim. Aracım bir sıfır T S I Polo iki bin on yedi. Şu an yirmi üç bin kilometrede. D S G otomatik vites, Highlight ambiyans aydınlatmalarından ve sekiz inç ekranından gördüğünüz üzere şık bir araç. Segmentine göre. Ben seviyorum. Şu an seksen kilometre hızla hareket ediyorum. Devam ediyorum. Hala henüz şehir içindeyim. Yani yolculuğumuz Muğla'nın Ula ilçesinin Gökova beldesine. Yani yolumuz biraz engebelli, inişli çıkışlı, rakımın çok yükseldiği ve alçaldığı Torosları aşacağız birazdan. Hava aydınlanınca daha çok görürsünüz, daha iyi görürsünüz. Yakıtı beş dakika önce evden hareket ettim. Araç kendisi sıfırlıyor zaten. Bu yakıt verilerini de görmüş oluruz. Hava biraz yağışlı ve şu an on iki derece Antalya'da. Eminim yukarıda daha soğuktur. Bu biraz yakıtı artıracaktır ama yine de bir bize ortalama değerleri verir. Yaklaşık değerleri. Bu yazın tabii sıfır nokta dört sıfır nokta beş litre ortalama düşecektir. Yani tekrar görüşürüz. Şehir merkezinden çıktık. Şu an Korkuteli istikametine doğru ilerliyoruz. Rakım üç yüz elli dört yüz civarı. Epey bir yokuş çıktık Antalya'dan sonra. Yani şu anda ortalama tüketimimiz altı nokta dokuz. Zemin ıslak. Hafif yağmur var. Araç hakkında biraz bilgi vereyim size. Daha önceki sürüşlerimde şehir dışında dört nokta üç dört nokta dört litre ortalamaları görmüşlüğüm var. Yani gerçekten de tüketim olarak çok ekonomik bir araç. Yani dizel aratmayacak seviyede. Konfor olarak da bel desteği olan bir versiyon. Spor koltukları var Highline'da. Ve bu şekilde ambiyans aydınlatmalar. Az önce de bahsettiğim gibi ayak aydınlatmalar. Vites önü saklama gözünde aydınlatmalar. Gerçekten de bunlar aracı şık gösteren detaylar. Kararan dikiz aynası. sekiz inç multimedya ekran. Yani gayet şık bir araç. Yağmur sensörü, otomatik far sensörü.
Yani motor sesi olarak araç, hani biraz da konforundan bahsedeyim. Motor sesi olarak gerçekten de hani bir sıfır olduğunu bilemezsiniz. üç silindirli bir motor olduğunu bilemezsiniz. Yani ilk çalıştırma haricinde bir titreşim yok motorda. Hareket halindeyken de içeriye motor sesini almıyor diyebilirim. Ancak yüz kilometre hızdan sonra belki de şu an biraz belli oluyordur. Çok az bir rüzgar sesi var ama o da çok rahatsız edici düzeyde değil. Koltuklar spor koltuklar, Highline'da geliyor. Bel desteği ve yanal destekleri olan koltuklar. Bu şekilde şu an yokuş yukarı, rampa yukarı, rakımın bin iki yüz bin dört yüz civarında olacağı yerlere kadar tırmanacağız. Hala da çıkıyoruz. Ortalama tüketimi altı nokta dokuz. Yani yüz beş yüz altı kilometre hızla ilerliyorum. Şöyle uzunlarımızı da bir yakalım. Yani şu an yedinci viteste ve rampayı, hafif rampayı hiç zorlanmadan çıkıyoruz. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, şu an güzergahımızın en dik rampalı yokuşlarındayım. Evet, harada, havada sislendi. Yani gördüğünüz gibi doksan beş yüz kilometre hızla rahat bir şekilde çıkıyorum. Yani hiç zorlama yok. Devir de üç bin devirlerde. Hem rampa hem viraj. Gördüğünüz gibi. Havada yağışlı, zemin ıslak. Zaman zaman sel birikintilerinden geçiyorum. Su birikintilerinden. Küçük küçük dereler oluşturmuşlar. Yani şu an Torosları aşıyoruz. Araç vitesi altıncı vitese taktı gördüğünüz gibi D altı. Epey dik. Rampa yokuş yukarı kıvrımlı yollarda ilerliyoruz. Evet, tekrar kaydımı herhangi bir action olmazsa hava aydınlanınca açacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar tekrar merhaba. Epey yüksekliğe çıktık. Rakım bin beş yüz elli, Saksanlı belindeyiz. yüz dört kilometre hızla ilerliyorum.
Asfalt kalitesi arada bir düzeliyor, düzelse de şu an yine tekrar mıcırlı diye tabir ettiğimiz asfalt üzerindeyiz. Hava sıcaklığı epey düştü. üç derece. Neredeyse kar yağacak arkadaşlar. Torosları açtık. Ee, Antalya sınırından çıkıyoruz şu an. Ee, birazdan tekrar Torosların inişinde Muğla'nın Seydikemer ilçesi ve ardından Fethiye, devamında Ortaca, Dalaman, Ortaca, Köyceğiz ve Gökova şeklinde. Ortalama tüketim yedi nokta dört. Epey rakım çıktık. Araç değerlerini size göstereyim. Sis farlarım açık. Az önce çok sis vardı. Müthiş sisli yollardan geçtik. Ortalama hızım seksen üç. seksen beş kilometre yol gelmişim ve bir saat bir dakikadır seyahat etmekteyim. Yani a-, hava aydınlanınca görüşürüz demiştim ama hava aydınlanmadı. Epey de kapalı. Onun da etkisi var. Evet, bu şekilde. Şu an hafif bir rampa aşağı. Burdur, Denizli, İzmir, Muğla, Fethiye yolu üzerindeyiz. Antalya, Denizli yolu üzerinden ilerliyoruz. Şu an Burdur'un Söğüt ilçesine geldik. Söğüt beldesine. Yani Antalya'dan Muğla'ya giderken Burdur sınırından da geçiyoruz. Yayla yolunu tercih ettim. Sahil şeridi çok virajlı ve yaklaşık doksan kilometre daha uzun. Yayla yolundan Kestir'den geçiyoruz. Korkuteli'nden Burdur'un Söğüt kasabasından yirmi kilometrelik sınır dahilinde geçip tekrar Muğla'ya, Antalya ve Muğla'ya giriyoruz. Şu an Antalya Denizli İzmir Karayolu'ndan yol ayrımına geldik. Buradan Fethiye tarafına sola dönüş yapacağız. Söğüt güzel bir kasabadır. Genelde biz yaz aylarında burada konaklarız, serin olur. Rakımı bin dört yüz civarı. Evet, yol ayrımına geldik. Güzel kahvaltı mekanları vardır burada. Çardakları falan meşhurdur. Evet, yol ayrımındayız. Buradan sonra yaklaşık bir yetmiş seksen kilometre Seydikemer'e kadar tek şeritli yoldan ilerleyeceğiz. Şimdilik kapatıyorum yine. Evet, şu an tek şeritli yoldayız. Rakım yaklaşık bin yüz civarına düştü. Birazdan Fethiye'ye doğru inişe geçeceğiz. Ortalama tüketim altı nokta dörtlerde. Yani manzara gerçekten de muhteşem. Güneş doğmak üzere. Sisli tepelerin, karşıda gördüğümüz sisli tepelerin üzerinden Fethiye'ye doğru iniş yapacağız.
Biraz şöyle geniş açı çekelim. Şöyle manzaramız. Karlı tepeler. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Evet, inişe geçtik arkadaşlar. Şu an Muğla il sınırlarındayız. Seydikemer'e doğru iniyoruz. Seydikemer'den sonra da on beş kilometre Fethiye. Gördüğünüz gibi tek şeritli yol ve gayet virajlı. Güneş de doğuyor. Hava açıldı. Buralarda hava güzel. Şöyle biraz manzara göstereyim size. Ortalama tüketim altı nokta bire düştü. Biraz daha inince daha da düşecektir. Ama sürekli frenliyorum. Epey bir yokuştan iniyoruz. Şöyle bir geniş açı alayım. Manzarayla sizi baş başa bırakacağım. Gerçekten buraların bitki örtüsüne bayılıyorum. Bir kamyon var, sollama yapacağız. Şöyle biraz yaklaştıralım. Geniş açıda biraz kalite düşse de yine de idare eder bir görüntü var. Bitki örtüsü tamamen değişti. Akdeniz bitki örtüsüne tekrar geri dönüş yaptık. Tabii Antalya'da karanlıktı, görmemiştiniz etrafı ama şu an Muğla'ya doğru, Fethiye'ye doğru yaklaşıyoruz. Saat sekiz on sekiz, yaklaşık iki saat olacak on dakika sonra. Fethiye'ye de tahminim yirmi yirmi beş kilometre mesafemiz kaldı. Yolda çok kötü böyle, zemin çok engebeli, yol dalgalı yani. Sürüş konforumu epey etkiliyor. Şimdi de viraj dönüyoruz. Aracın viraj performansı da gayet yeterli.
Yani Golf yediden sonra, ben önceki aracım Golf yedi idi. Yani biraz maddi açıdan Polo'ya geçtim. Golf yediden sonra beni çok da hayal kırıklığına yaratmadı bende. Gayet tatmin edici bir sürüşü var. Evet, tekrar tek şeride düştük. Önümüzde bir tır. Sollama yapacağız. Yani iç donanımı. Bendeki Golf yedi iki bin on altı Comfort Line'dı. Hemen bir sollama yapayım. Ara hızlanmaları da gayet hızlı. Torku çok iyi aracın. Gördüğünüz gibi hemen hızlanıyor. Bunun D S G'nin de avantajı büyük tabii. Yani sürüş kalitesi, konforu çok da kötü değil yani. Golf'le aşağı yukarı çok benzer diyebilirim. Hani hız sabitleyici yok. Hız sabitleyici olsaymış daha iyiymiş. Hız limitleme var bu araçta. Highline'da stand-, standart değil maalesef. Yani Golf yedi Comfort Line'da da standart değildi. bir iki T S I'den sonra bir sıfır T S I gerçekten üzmüyor. Hatta ara hızlanmalarda daha iyi diyebilirim. Aracın içerisindeki görüntü, ambiyans aydınlatma gerçekten de cezbediyor. Fethiye'ye doğru yaklaşıyorum. Tekrar görüşürüz. Evet, Fethiye'ye geldik. Karşımızda Babadağ. iki saat oldu yolumuza çıkalı. beş nokta sekize düştü ortalama tüketim. Sanırım bugün daha çok düşmeyecek. En fazla beş nokta altıları görürüz diye düşünüyorum ben. Biraz hızlı gidiyorum. yüz yirmi yüz on kilometre civarı hızla gidiyorum. Bir de yağışlıydı hava. Soğuk. Malum. O yüzden bu çok etkiliyor. bir derece, bir buçuk dereceye kadar düşmüştü hava sıcaklığı. Sizi Muğla'nın eşsiz manzarasıyla, bitki örtüsüyle baş başa bırakıyorum.
Evet, Fethiye'yi geçtik. Şu an buradan sonraki geleceğimiz yer Dalaman. Fethiye'den sonraki rampalardayız yine. Ortalama beş nokta altı idi az önce. Fethiye'de ışıklarda dur kalk yaptık epey. beş nokta sekize yükseldi. Ortalama hızımıza bakalım, doksan. Yani gayet akıcı, hızlı bir seyahatimiz oluyor. Işıklar haricinde genelde yüz on yüz yirmi kilometrenin altına düşmüyorum. Şu an Katrancı Koyu'nun yanından geçtik. Yani Türkiye'nin eşsiz manzaralarının olduğu, eşsiz bitki örtüsüne sahip bir ilimiz bence Muğla. Çok güzel. Şuradan birazdan size hafif koy görürsem denizi göstereceğim. Yani göremedik. Şu ileride gözükebilir, şuradan soldan. Evet. Görüyorsunuz. Ucundan hafif gözüktü. iki yüz yedi kilometre yol geldik. iki saat on sekiz dakika. Menzilimiz üç yüz on. Depom full değildi çıkarken. Onu da belirteyim. Yağ sıcaklığı doksan sekiz ve şu anki hızımız da doksan doksan beş. Tekrar yükseldik. Gördüğünüz gibi manzara eşsiz. Evet, bu yokuşlara, virajlara, tatlı virajlara bayılıyorum. O yüzden tekrar çekimi aldım. Sizi yol ve manzarayla baş başa bırakıyorum. Arkada da eşyalarım var. Onlar sürekli hareket halinde sanırım. <laughs> Virajlı olunca yol sağ sol.
Tekrar bir iniş. Hafif frene dokundum burada. Öndeki araç yavaşladı gibi geldi. Evet, şu an aracı salıyorum. Kendi hızıyla ilerliyor. Hızımız gayet makul. Evet, şu ilerideki virajı frene dokunmadan döneceğim. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Tekrar burayı da şu şekilde. Ve şu an gaza oturuyorum. Evet, çok tatlı. Evet, şu an Köyceğiz'e doğru yine Muğla'nın rampalı yollarından inişteyiz. İnişte radar olabilir. Herkes frenliyor. Hemen biz de frenleyelim. E, karşımızda sol tarafta Köyceğiz Gölü, Gölü olacak. Hemen mesafelere bakalım. Ortalama hızımız doksan. Yol bilgisayarında. Az önce bir kesinti yaşadık. Telefon geldi, kusura bakmayın. Nerede kaldık? Ortalama hızımızda bahsediyorduk. Ortalama hızımız doksan. Şu ana kadar iki yüz elli bir kilometre yol geldik. iki saat kırk sekiz dakika. Erişim mesafemiz iki yüz altmış. Ve tekrar hatırlatmakta fayda var. Depom full değildi. yüz üç kilometre hızla Köyceğiz'e doğru iniş yapıyoruz. Karşımızda Köyceğiz. Köyceğiz merkezi geçtikten sonra yaklaşık bir yirmi yirmi beş kilometrelik yolumuz kalıyor Gökova'ya. Yani on beş yirmi dakikaya varırız diye düşünüyorum. Zeytin ağaçları ve balıyla, zeytinyağıyla ve balıyla meşhur bir yer burası. Köyceğiz balı meşhurdur, bilirsiniz. Gayet şirin bir kasaba, güzel bir ilçe. Muğla'nın zaten genelde bütün ilçelerini severim. Hepsinin ayrı bir güzelliği vardır. Milas'ından Marmaris'ine, Bodrum'undan Fethiye'sine, Yatağan'ına kadar hepsinin ayrı bir farklı güzelliği vardır, özelliği vardır. Yani buradan sonra çekimi sanırım Gökova'da bitiririm. Güzel bir kahvaltı yaparım. Akşamına tekrar Antalya'ya döneceğim.
Köyceğiz'den sonra tekrar merhaba. Çok az bir mesafem kaldı, yolum kaldı. Buradaki manzarayı çekmek için tekrar kayda aldım. Yani şurada sağ tarafımda gördüğünüz ağaçlar çam ağacı, sol tarafımda gördüğünüz ağaçlar da sığla ağaçları. Bu yöreye has endemik bitkiler bunlar. Sığla ağaçları. Eşsiz bir manzaranın içindeyim. Yolum çok güzel. Aralık ayı, sonbahar. Sığla ağaçları hafiften sararmış. Saat dokuz yirmi dört. Yaklaşık on dakika, on on beş dakika sonra varırım diye tahmin ediyorum. Şöyle biraz manzarayla sizi baş başa bırakayım. Geniş açıyı alalım. Evet. Ne diyor? Köyceğiz Bal Dükkanı. Evet. Buranın balından da mutlaka yemelisiniz. Köyceğiz'de ve Marmaris'te bu aradaki bölgede, yani Gökova bölgesinde bal meşhurdur. Evet, son çekimi artık Gökova'da yapacağım. Şimdilik bu kadar. Evet, Gökova inişteyim arkadaşlar. Yolculuğumuz burada bitiyor. Bu arada müzik açık, umarım telif hakkı yemeyiz. Şu an yüz yirmi yüz yirmi beş kilometre hızla aşağı doğru iniyorum. Ve aşağıda gördüğünüz yer Gökova. doksan bir kilometre ortalama hız, iki yüz seksen altı kilometre Antalya'dan buraya mesafe. üç saat yedi dakika. Ortalama tüketim beş nokta yedi beş nokta sekiz civarı değişiyor. Yani bu ortalama tüketim biraz yüksek oldu. Hava şartlarından, yağmurdan, inişlerden, çıkışlardan ve genelde hız yüksek süratle geldim biraz kahvaltıya yetişeyim diye. Bu da etken oldu. Yani güzel bir yolculuktu. Şu an doğa harikası, cennet gibi bir yerdeyim. Buraya bayılıyorum ben. Çok seviyorum burayı.
Artık ana yoldan ayrılacağız. Evet, ortalama hız doksan iki oldu gördüğünüz gibi. Hemen karşıda bir çevirme var. Radara da girmemek lazım. Saat dokuz otuz beş. Kısa bir uzun yol oldu ama yine de güzeldi. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere.
'Cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. Don't call me now.